Hiçbir şey doğarak çoğalmamakta ya da ölerek eksilmemektedir. İnsan nüfusunun sayısal olarak artması sadece zahiri bir görünümdür. Evrende her şey dönüşmektedir. Sadece tekamül seviyesi, insan olarak doğmalarını gerektirecek varlık sayısı giderek artmaktadır. İnsanlıktaki görece nüfus artışı, insanlığın bir bütün olarak tekamül sürecinin de bir ifadesidir. Belli bir tekamül düzeyine bir kez daha ulaşan insanlık, evrene açılmasını sağlayacak yeni bir kuantum sıçramasının eşiğindedir. İnsanlık, yeni bir evreye geçmek üzere, bu anlayışa uygun düşecek bir aydınlanma çağının içinde bulunmaktadır. Bu çalışmada, aydınlanma sürecine konulan bir tuğladan ibarettir. Tekamül yasası her varlık için eşit derecede geçerli bir yasadır. Yaşanacak tecrübeler farklı olabilir ancak sonuç daima aynı olacaktır. Tanrı'dan ayrılan her varlık, büyük döngüyü tamamlayarak ona geri dönecektir. Bu süreç, sonsuzca devam eden bir süreçtir. Türlerin evrimi, bütünlüğe giden bir yolculuktur. Bu yolculuk daima içten dışarı doğru oluşmaktadır. Dünyanın canlı ve cansız şeylerden oluştuğunu düşünebilirsiniz. Ama evrendeki hiçbir şey ölü değildir. Her şey canlıdır. Gördüğünüz her şey sadece enerjinin farklı frekanslardaki titreşimleridir, o kadar. Kuantumun keşfinden sonra aslında maddenin var olmadığı, her şeyin bir enerji olduğu ve bu enerji oluşumunun da bir anlamı bulunduğu gerçeği ortaya çıkmıştır. Kuantum fiziğine göre aynı anda iki varlık aynı yeri kaplayamaz. Bu demektir ki aynı anda iki varlık aynı yerde bulunamaz. Kuantum teorileri doğruysa hiçbir varlık aynı anda, aynı zamanda ve aynı mekanda hem ben varım hem de o var diyemez. İki varlık bir arada olamayacağına göre bu teorinin açılımı ancak o her şeyin bütünüdür şeklinde olabilir. Kuantum dünyasında bütünden ayrılış, kopuş imkansızdır. Her parça bütüne, görünmez bir enerjiyle en yüksek seviyede bağlıdır. Kuantum dünyasında her şey bir bütündür. Hiçbir şey kopmaz ve ayrılmaz. Kuantum evreni, bu oluşun bilimsel olarak ifadesidir. Kuantum evreninde kopuş ve ayrılış yoktur. Ancak yer değiştirme vardır. Mesafe, izafi bir kavramdır. Kuantum felsefesinde parça-bütün ilişkisi mevcuttur. Parça, bütünün tüm bilgilerini içerir. Parçanın her başına gelen, bütünün bilgisi dahilindedir.
İkisi ayrılmaz bir bütündür. Enerji boyutunda her şey bir bütündür. Her şey enerjidir. Kuantum felsefesi, evrende hiçbir şeyin kaybolmadığını, sadece dönüştüğünü söylemektedir. Evren sürekli olarak enerji akışları ile iletişim halindedir. Ruhsal enerji de bir tür kuantum enerjisidir. Ruh, evrensel varlıktan ayrı değildir. İnsan ile evren arasında sürekli bir iletişim mevcuttur. Kuantumsal olarak bir tek insanın gücü, evrenin gücüne eşittir. Bu açıdan bakıldığında bütün insanlık bir ailedir. Tek bir organizma olan insanlığın bazı parçalarının bozuk ve çürük olmasının sıkıntısını tüm vücut çekmektedir. Ancak sıkıntı yaşanmadan tekamül olmaz. Bu etkileşim evrenin her noktasında tüm varlıklar arasında da geçerlidir. Bir kişiye bile verilen zarar aslında tüm evrene verilmiş demektir ve bir kişiye bile yapılan yardım tüm evrene yapılmış bir yardımdır. Birey bu bilince ulaştığı ölçüde görevini yerine getiriyor demektir. Evrenin bölünmez bütünlüğü sonsuz bir okyanus gibidir. O okyanusu oluşturan her damlanın birbiriyle sürekli teması söz konusudur.